Yeni yılda geçerli olacak asgari ücret belli oldu. Taban aylığa yapılan %30'luk zammın ardından fırsatçılar yine gün yüzüne çıktı. Asgari ücret henüz çalışanın cebine girmedi ama market raflarında fiyat etiketleri artmaya başladı. Ticaret Bakanlığı ekipleri fahiş fiyat artışları için 81 ilde eş zamanlı denetimdeydi. Asgari ücret zam kararının ardından 10 milyon lira idari para cezası uygulandı. Yurt genelinde 4378 market denetlendi. 397.198 ürünün zam açıklanmasından önceki fiyatıyla sonraki fiyat etiketi karşılaştırıldı. 5125 üründe fahiş fiyat artışı tespit edildi. En çok denetim İstanbul'da 605 markette gerçekleştirildi. İkinci sırada 325 marketle Antalya ve 322 marketle Ankara üçüncü sırada yer aldı. Yapılan denetimlerde en fazla cezai işlem İstanbul'da uygulandı. Megakentte yalnızca 3 günde 4 milyon 670 bin lira fahiş fiyat artışı cezası kesildi. Ankara'da bu rakam 3 milyon 29 bin 400 lira oldu. Firmalara yalnızca para cezası da uygulanmadı. 2668 işletmenin geçmişe dönük faturaları talep edildi, yakın takibe alındı. Ticaret Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada fahiş fiyat artışlarıyla mücadele kapsamında denetimlerin yurt genelinde aralıksız süreceği vurgulandı.